ممنون، به خاطر سوالتون تشکر می‌کنم.
Türkiye olarak savaşın başından beri bildiğiniz gibi iki ana kulvarda diplomatik ve diğer çabalarımız devam etmekte.
یک سوال خیلی گسترده رو پرسیدن. ما به عنوان ترکیه از اولین روز آغاز جنگ، همونطور که شما می‌دونید، در دو محور تلاشاتمون رو ادامه دادیم.
Bunlardan birincisi halihazırda devam eden
یکی از این تلاش دیپلماتیک ما بود که ادامه داره و اینکه تراژدی انسانی و تراژدی که اینجا وجود داره زودتر از طریق آتش پایان پیدا بکنه و هر زودتر راه برای ارسال کمک‌های انسانی باز بشه که حداقل ما راه رو برای
insanlık dramının, felaketin bir an önce ateşkes yoluyla ve insani yardımlara müsaade edilmesini sağlanmasıyla bir son bulması, en azından daha fazla acıya yol açılmaması için gösterdiğimiz çabalar. Bunu uluslararası toplumun diğer üyeleriyle ve organlarıyla beraber gösteriyoruz.
ما با سایر ارکان و اعضای جامعه بین‌المللی با اتحادیه عرب، آفریقا، سازمان ملل، سازمان همکاری‌های با جامعه کشورهایی که عضو این
Özellikle İslam İşbirliği Teşkilatı, Arap Ligi, Afrika Birliği, Birleşmiş Milletler kümesinde olan bütün ülkelerle yoğun bir diplomasi trafiğimiz var. Bunlarla beraber hem ateşkesin hem de
شما با اونها هم یک دیپلماسی پیچیده‌ای رو پیش می‌بریم و هست که هرچه زودتر آتش بس برقرار بشه و کمک‌های انسانی به دست منطقه برسه.
insani yardımların içeriye götürülmesi için neler yapılabilir çalışmaya devam ediyoruz. Gönül isterdi ki bunu Avrupa Birliği ile de aynı şekilde yapabilseydik ama Avrupa Birliği topluca aldığı pozisyon gereği maalesef ateşkes ifadesini duymak istemiyor.
ما خیلی دوست داشتیم که با اتحادیه اروپا هم بتونیم این کار رو انجام بدیم، به دست اما متاسفانه اتحادیه اروپا به شکل کلی با یک اتخاذ موضعی که از نشون داد آتش بس نمی‌خواد و
İnsani yardımlarla ilgili herhangi bir zorlayıcı bir ve baskı uygulayıcı zemini de kabul etmiyor. Onların durduğu yer Amerika Birleşik Devletleri ile beraber bildiğiniz gibi İsrail'in şu anda yürüttüğü askeri harekatın yine İsrail'in takdir edeceği ölçüde devam etmesi.
جای اونها وایسادن کنار ایالات متحده هست. همونطور که شما هم می‌دونید همزمان این حرکت عملیات هوایی اسرائیل به همون شکل ادامه پیدا می‌کنه.
Tabii bu hem kendi toplumlarında hem bölgede çok ciddi bir krize yol açmakta.
این هم نزد اهالی خودشون هم در خود منطقه باعث بحران جدی شده.
Özellikle Doğuda ve Batı'da son zamanlarda gördüğümüz gibi yoğun bir toplumsal hareketliliğin, insanlık vicdanının protestolar yoluyla buna
به ویژه که ما در شرق و غرب می‌بینیم، ما یک تحرک اجتماعی خیلی شدید رو می‌بینیم و انسان‌های با وجدان در برابر این مسئله حتی قیام کردن و در هر
baş kaldırdığını, her türlü yöntemle bunu ifade ettiklerini görüyoruz.